Merhabalar arkadaşlar, hayırlı günler olsun, günaydınlar. Sabah şu anda 8. Bayağıdır video çekemiyordum. Özelden de arkadaşlar hep yazıyorlar ya niye çekmiyorsun, çeksene falan diye. Ama gerçekten de hani çekmem gereken bir durum çünkü bahçemiz doldu. Doldu doldu taştı yani neredeyse. Şimdi de görüntülemek istedim, size göstermek istedim. <clears throat> Bazı şeyler var göstermek istediğim yine. Ama önce bir hal hatır sorayım. Nasılsınız, iyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Bizler gayet iyiyiz. <laughs> Çalışıyoruz. Bayağı bir böyle yoğunuz. Aslında çok yoğunuz derken şöyle çapa işi falan çok kalmadı artık. Çünkü bitkiler bayağı bir araları doldurdu. Yani otlansa bile artık çapalama gibi bir şeyimiz yok. Bazı birkaç bir şeyi çapaladım. Onun haricinde yani biraz Halil Bey kümesle uğraştı. Kümes yaptık, onu göstereceğim size. Ben de daha çok böyle biraz yükselen otları biçtim. Yani biçmeye de devam ediyorum. Hala daha da var. Fasulye yeri falan hazırlayacağım. Öyle şu anda size bahçemi gezdireceğim yine nasıl dolduğunu, yani bir ay öncesine göre önceki gün videolardan biraz baktım da yani işte 2 hafta önce nasılmış, 3 hafta önce nasılmış falan. Ya o kadar değişmiş ki bahçe, çok fazla değişmiş. <laughs> Şimdi size onu göstereceğim. Şöyle önce kabaklarımı göstereceğim. Bu arada ben bugün sabah ilaç yaptım. Arkadaşlar haftada bir gün yapıyorum artık. Gülleci bulamacı, yani doğal bir ilaç. Burası da benim kompost çukurum. Böyle buraya atıyorum. Sonra su döküyorum üzerine ve toprak döküyorum. Onu da göstereyim. Şöyle bunlar susak kabağı arkadaşlar. Şu 3-4 tanesi susak kabağı şöyle. Şurada. Şunlar da ileridekiler de bal kabağı. Bunlar da arkadaşlar ay çiçekleri. Yani ay çiçeklerinin şu, yani açtıktan sonra da tabii size göstereceğim de. Şöyle bir sıra sıra artık benim boyum kadar yani bunlar. Çünkü buradan gidemiyorum şu anda. Kabaklar olduğu için burası kapalı. Orası oradan geçemiyorum. Şuradan ay çekirdeklerinin arasından küçük bir ara var. Kalmış bu burada. Aa, şey de güzel olmuş. Açıyor hem de. Oy, kudret narım. Kudret narım açıyor. Onun açayım bari şeylerini, otlarını. Hemen bakar mısınız? Yani hemen bir ot yolma <laughs> şeyimiz var. Şunlar yine şeylerimiz, nohutlarımız şöyle.
Nohutlarımızda birer ikişer var arkadaşlar ama daha içleri boş. Yani şurada görürsem bakın. Şöyle yapmaya başladılar. Şöyle. Ama daha böyle şey yapıyorum. İçi böyle balon gibi kabarık ama herhalde biraz da boş. Yani ancak dolar herhalde. Bakın şöyle birer ikişer nohut yapmaya başladılar. <clears throat> Böyle bunlar fıstıklarım. Fıstıklarım arkadaşlar bu halde kaldı. Size fıstık çiçeğini de göstereyim. Şöyle turuncu bir çiçeği var. Şöyle turuncu. Çok güzel açıyor. Çok güzel oluyor ama bir türlü böyle kendilerine gelemediler yani. Herhalde onlar çok olmayacak. Ay çiçeklerine bakar mısınız? Aman Allah'ım, ağaçların arasında geziyor gibiyim şu anda. Arkadaşlar kabaklarım. Şuradan kabaklarımın şurasından geçersem eğer size olmuş bir, yani olmuş dediğim yapmış bir kabak göstereceğim. Büyükçe bir kabak. Yani inanılmaz bir şekilde hızlı büyüyor. Yani <laughs> böyle geçemiyorum şu anda içlerinden. Şöyle kocaman bir kabağım oldu. Bu en büyükleri. Şöyle olanlar var ama bakın bu şey yapmış, yumuşamış ve çürümüş. Bunu buradan alalım. Gücünü bari almasın. Yani bayağı içlerinde küçük küçük de olsa var yani kabaklar. Şöyle yine göstereyim. Bakın orada var. Biraz daha ileride var ama onu göremiyoruz. Çiçeklerin güzelliğine bakar mısınız? Arılar var içlerinde. Yani çok güzel. Narlarımı göstermek istiyorum. Hazır buraya gelmişken. Şöyle bazıları çiçekte, bazıları çok küçük, bazıları büyüdü. Şöyle üçü bir arada. Bunlar sulandığı için tabii bu sene daha da güzel olacak inşallah. Şöyle bamyalarımı göstermek istiyorum. Bamyalarım böyle bayağı bir büyüdüler. Hatta çiçek açtılar. Şu anda sabah kapalı ama bamyaların çiçekleri arkadaşlar akşamları açık oluyor. Akşamları açıyor, sabahları kapatıyorlar. Bakın. Şurada nasıl göstereyim? Şöyle tomurcukları var bakın şöyle. Bamyanın çiçeği de kendisi gibi oluyor tomurcuğu. Yani sanki zannediyorsunuz bamya ama değil. Çiçek. Şöyle bunlar. Bu arada da komşularımız bugün domates ekecekler. Dün altına poşet serdiler. Böyle güzlük domates, salçalık.
Şöyle bamyalarımın arasından geçerken onlardan da bahsedeyim. Ben de onlara bugün yevmiyeye gideceğim. <laughs> Domates ekmeye gideceğim. Hem de nasıl ekiyorlar, nasıl oluyor bunları da öğrenmek istiyorum açıkçası. Bakın böyle bamyalarım şöyle 2, 4, 6 sıra. Şu sırada da var arkadaşlar şöyle. 6 sıra şöyle. Şurada da susamlarımı göstermek istiyorum. Susamlarım da bayağı boylandılar. En son size gösterdiğimden beri. Şöyle bayağı bir boylandılar susamlarım da. Önce bu taraftayken şu da kudret narım arkadaşlar. Ayten Hanımlar gelene kadar, onlar gelince çünkü ben de tarlaya geçeceğim. Şöyle kerevizlerim de bayağı bir büyüdüler. Patlıcanlarımda patlıcan var. Neyi göstereceğim bilemiyorum size. Biberlerimde biber var. Patlıcanlarımda bakınız. Patlıcanımı gördünüz mü? Allah'ım, Allah'ım. Şunların güzelliğine bakabilir misiniz? Şunun güzelliğine. Şunun güzelliğine şurada caklanmış işte. Caklanır. Tabii ki caklanır. Of. Bakar mısınız? Tam böyle Kurban Bayramı'na bir yemeklik çıkacak yani. <laughs> Şöyle. Bunların hepsini ilaçladım. Şu da mor patlıcan. Böyle birkaç tanesini de böyle eflatun olanlardan almıştım. Yamula patlıcanlardan. <clears throat> Bilmiyorum bakalım nasıl olacak. Şunlar biberlerim. Biberlerimde de var arkadaşlar. Tek tük var yani biberlerimde de. Hatta bir tanesinde çok güzel böyle sivri biber var. Onu göstereyim size. Şunlar farklı biberler. Bakın. Şöyle. Ben bunları bayağı bir ilk biberlerini koparttım arkadaşlar. Şimdiye kadar çoktan olacaktı. Daha güçlü olsun diye bakın. Sivri biberlerim. Şöyle yapıyorlar. Çok şükür. Şurada hatta bayağı büyümüş olan var. 2 tane. Bakın. İnşallah acı değillerdir. Şunlar da <laughs> ablamın acı biberleri. Ama çok fazla oldu. Şey yapamıyorum artık, toplamıyorum çünkü biz acı biber yemiyoruz. Dün arkadaş dedi ya ben işte turşu kurmak için yok benim dedi biberim dedi. Dedim ya ben sana veririm. Arkadaşlar şimdi size kümesimizi göstereceğim. Yani bunu Halil Bey'le göstermek istiyordum ama artık yani Halil Bey şu anda çok yorgun kümes yaptığı için. <laughs> Şöyle bir kümesimiz arkadaşlar. Yani bana göre saray yavrusu gibi bir şey oldu.
Şöyle uzaktan göstereyim. Paletlerle yaptılar arkadaşlar. Halil Bey'in arkadaşı da yardım etti. Yusuf Bey sağ olsun. Nimet Hanımlar da çok gerçekten titiz insanlar ve titiz ve düzenli insanlar. Çok güzel fikirler vererek güzel bir kümes yaptık. Yaptılar yani Halil Bey ile Yusuf Bey. Şöyle içini göstermek istiyorum. Kapısının estetikliğine bakar mısınız? Yani hemen orada bir <laughs> gardırop kapağı vardı. Ondan bir kapak buldular, kulp. Onu taktılar. Şöyle işte kapının şeyi, menteşesi şöyle yapıldığında kapanıyor. Şöyle. Şöyle kapanıyor. Ondan sonra şöyle yapıldığında açılıyor. Şöyle hemen alet kutularını koymuş Halil Bey ama şöyle bir kümesimiz. Altı da böyle tahta. Her şey doğal. Şimdi bunu ben kireçle boyayacağım. Böyle şu araları tabii kapatacağız başka tahtalarla, küçük tahtalarla Halil Bey kapatacak. Hani fare falan, gelincik vesaire girmesin diye. Öyle gayet güzel oldu yani kümesimiz çok çok güzel oldu. Yani bizim yapmak istediğimizden çok daha güzel oldu. Şuradaki hatta boş alana da şey dedik. Yani Hafize ve Halil'in çiftliği, tavuk çiftliği <laughs> ve tavuk resmi, civciv resmi falan çizelim diye düşündük. Keşke güzel çizebilen birisi olsa da çizse bize onları. <clears throat> Öyle daha burası temizlenecek yani bayağı bir yerler, şeyler, yerlerde işte tahtalar. Bugün Halil Bey onları toparlayacak epey bir. Soğanlarımı artık yatırdım arkadaşlar. Onlara yatırdım, su vermiyorum. Soğanlarımı birkaç haftaya sökeceğim yani muhtemelen. Sarımsaklarıma da öyle suyu kestim. Sapları dediler şöyle arkadaşlar, boşalınca şurası böyle yumuşak olunca o zaman sökebilirsin dediler. Hatta bazıları boş yani küçük olanlar, ama büyük olanlarda hala daha şey var gibi görünüyor. Arkadaşlar baklalarım daha yeni bakla yapmaya başladı. Yani <laughs> belki inanmayacaksınız ama yani çok güzel bakla var şu anda üzerlerinde. Ama ben yani bu mevsimde artık bakla yemek bilmiyorum. Bir kere yaparız muhtemelen de. Çok da yemek istemiyorum açıkçası. Ama tane olarak içlerini çıkartıp böyle bir pilav vesaire yapmak istiyorum yani. Bezelyelerimi söktüm biliyorsunuz, burada bezelyelerim vardı. Yağmurdan sonra bayağı kötü oldu. Bir kere yiyebildik arkadaşlar. Bu arada elmalarımı göstereyim size yine. Elmalarım en son size gösterdikten sonra bile bayağı bir büyüdüler. Şöyle.
Bayağı bir büyüdüler. Şurada domateslerimi göstereceğim. En son size hatta şey demişim. Ya domateslerim de çok iyi değil, canlanmadı falan demiştim. Ama şu anda domateslerim gerçekten bir ağaç gibi maşallah. O kadar güzel oldular ki. Yani gerçekten çok güzel oldular. Yani şöyle <clears throat> göstereyim. Şöyle 3 sıra domates burada. Diğer öbür tarafta da var. Bunlar da arkadaşlar altın çileklerim. Şöyle hatta bir tanesi bayağı bir ağaç gibi oldu. Çiçek açıyor. Yani şöyle çiçekleri var. Hatta şurada bir tanesi altın çilek yapmış bile. Bakın. Şöyle şurada bir altın çilek var. Böyle kozanın içerisinde küçücük turuncu bir altın çilek yapıyor. Yine bunlar biberlerimiz, patlıcanlarımız. Şöyle size mısırlarımı göstermek istiyorum arkadaşlar. Şunlar da küçük kavunlar böyle işte son anda Ayten Hanım bana vermişti. Bunlar viyollerde kaldı. Bize biz ekemedik, sen ekiver dedi. Bunları da ben buraya böyle damlamanın ucuna ekivermiştim. Gayet de güzel oldular. Hemen de seçildiler. Bakın geçen çapaladım onları. <clears throat> Burası arkadaşlar, bu sırada karpuzlar var. Atalık karpuzlar, yani küçük karpuzlar. Bunlarda da karpuz var. Şu mısırlarımıza bakabilir misiniz? Yani en son gösterdiğimde hani ucunu alayım kırayım. Hakikaten de bakın şunlar ucunu kırdıklarım arkadaşlar. Yani şunlar bakabilir misiniz nasıl farklı? Bak arada hep var yani büyük olanlar. Hani deneyeyim diyordum ya, yani deneyeyim ucunu kırayım falan diye. Yani muhtemelen onlar diye düşünüyorum. Çünkü bayağı bir şey oldular yani, büyüdüler. Karpuzlarımızda olanlar var ama şu anda buralarda size hangisinde var hangisinde yok gösteremeyeceğim. O tarafa da gidemeyeceğim köklerine basabilirim diye. Çünkü hem kameraya bakıp hem de şey yapamıyorum yani giderken dikkat edemiyorum köklerine. Arkadaşlar bunlar da kavunlarımız. Bilenler var mı bilmiyorum. Topsekil ya da barebütün dediğimiz bir kavun vardır bizim eski çocukluğumuzda. Şurada bir tane vardı ama size göstereceğim. Bakın arkadaşlar. Bakın. Şurada da var bir tane. Şurada, şurada da var şöyle. Çok güzel ya. Bu onlardan olabilir. İçinde çekirdeği var bütün. Belki bilenleriniz vardır, bilmiyorum. Bunlar mısırlarımız yine. Bunlar fasulyelerim. Fasulyelerimde de var arkadaşlar. Yani bayağı bir fasulye dökmeye başladı yavaş yavaş tabii. Şunlar da karpuzlarımız. Bunlar kendiliğinden çıkan karpuzlar. Arkadaşlar burada evin önünde biz geçen yaz karpuz yediğimizde ben kabuklarını buraya koyuyordum. Böyle sularını çeksin de öyle kompostumu atayım diye.
Buraya koyuyordum. Demek ki buradaki dökülen çiçeklerden bir sürü karpuz çıktı. Ben de onları hep çapaladım, düzenledim ve şey yaptım, böyle kurtardım otların arasından. Bakar mısınız? Şimdi karpuz var. Üzerlerinde karpuz var. Ben de henüz karpuzlar bu kadar. Yani küçük küçük, büyüklüğü bu kadar. Yani şöyle. Bu biraz daha büyümüş ya da yeni büyüdü bilmiyorum. Şöyle. Özür dilerim karpuzcuğum, seni gösteriyorum ama. Şunlar pırasalarım arkadaşlar. Şöyle. Bayağı pırasalarım da büyüdü ve kalınlaştılar yani. Biraz daha kalınlaştılar tabii. Şunlar fasulyelerim, sırık diktiklerim. Yani sırığı bile yatırdılar. Yani çok güçlü bir fasulyeymiş. Hangi tohumdu vallahi hepsini unuttum ama. Yani üzümlerimiz, dün üzümlerimize kükürt attık. Arkadaşlar bayağı bir beyazlı beyazlı şu anda görüyorsunuz. Üzümlerimiz de epey bir büyüdü. Yani şu anda bayağı bir üzüm salkımı yani artık. Şöyle. Şunlar acur ve salatalık diye ekmiştim. Ama muhtemelen bunların da birçoğu kavun. Yanlışlıkla öyle ekmişim. Yine içinde acurlar var herhalde ama bir iki salatalık var mı bilmiyorum. O yüzden bugün birkaç gün önce de salatalık ektim. Şurada da bir mısır sırası var. Şunlar da arkadaşlar kabak. Bunları ama hala daha bunların ne kabağı olduğunu bilmiyorum. Şuralara salatalıkları ektim. Bakın çıkıyor. Yeni yeni. Böyle bunları dedim yani dönüşümlü olsun yani ara ara. Karpuzları da öyle yapacağım. Ara ara ekeceğim yani hep. Bakın kabaklar. Kabaklarımıza birazcık böyle bir hastalık gibi bir şey geldi. Ne olduğunu bilemiyorum. Şey böyle yani bakın yapraklarında böyle şeyler var ve bu yapraklarda biraz sarı. Yani dikkat ediliyor mu tabii bilemiyorum ama biraz sarı. Ama inşallah kurtarırlar kendilerini. Yani bugün işte ilaç yaptım. Şuradan tekrar geçeyim. Şuradan da domateslerimi göstereyim. Şöyle bunlar fide alıp diktiklerim arkadaşlar. Diğerleri kendi yetiştirdiğimiz fidelerdi. Komşumun ve benim. Ama bunlarda da domates var. Bakın. Bunlarda da küçük küçük de olsa domates var. Bakalım nasıl olacaklar. Şunlar da, bunlar sadece acı biber. Bunları benim oğlum pul biberi çok seviyor. O yüzden ona pul biber yapabilmek için ekmiştim. Ya da şey, hani ona yaptıktan sonra çok fazla olursa da ilaç için kullanacağım. Yani böyle tarım ilacı olarak kullanacağım. İşte Arap sabununa vesaireye katıp. Şöyle.
Ayten Hanımlar da gelemediler. Saat 8'i geçti. Üzümlerimiz şöyle şöyle de bir hastalık var arkadaşlar. Bakın. Şöyle bir üzümlerde şöyle bir şey var. Yani bakın burada bayağı bir var. Yani artık ilaçlamadığım için mi bilmiyorum. Yani kimyasal ilaç atmadığımız için mi? Ama bayağı bir var. Yani bunları hep kopartıyorum böyle aralarından. Yani böyle olduğu kadar olsun istiyorum arkadaşlar ya. Yani ilaç vesaire olmadan yani olduğu kadar. Yani bakıyorum başka arkadaşların şeylerinde de var. Bakar mısınız? Bir de yapraklarımızda hastalık oldu. Yani son sürgünlerde bayağı bir hastalık var. Yani şöyle altlarında bir iki beyazlama falan oldu. Bunlarda bak yok da diğer şeylerde vardı. İnşallah geçmiştir ya da kükürtten sonra bilemiyorum. Şöyle bakın. Şöyle bu mantar yağmurdan sonra oluyormuş. Yani ilk sürgünlerde bayağı bir oldu. Ya üzülüyor insan yani o kadar üzüldüm ki yani niye dedim ya yani o kadar <laughs> güzel şeylere niye hastalık geliyor? Güllerimi göstereceğim arkadaşlar size şimdi. Şunlar akşam sefalarım. Akşam sefalarıma hiç fark etmeden böcek gelmiş. Onları son anda güllerimi ilaçlıyorum, ilaçlıyorum. Arap sabunu ve ispirto ile yapmıştık beraber. Onu ilaçlıyorum ama akşam sefalarını ilaçlamıyordum. Şurada da bir tane sarmaşığım var. Bu da çok çok güzel ya. Açsın istiyorum yani. Onu Ayten Hanımların oradan getirdim. Bakın gülüm. Böyle çok güzel. Bütün güllerim hemen hemen açtı. Bunlar soluyor. Şuna bakabilir misiniz? Şunun güzelliğine. 5 tanesi bir arada. Hep öyle top top açıyor. Şunlar tekrar sürgün verdi ve bunlar da açacak. Şu kadife çiçeğim. Şu gülüm yeni gonca olmuş. Bir sürü tomurcuğu var. Bunlar sardunyalarım arkadaşlar. Sardunyalarım da seçildi. Bayağı bir güzel oldular. Böyle. Şu da açacak. Bunun rengi çok güzel. Bunun alt tarafındaki rengi de kırmızı. Böyle koyu pembe. Burası toz pembe. Şu dalı. Şu dal da muhtemelen toz pembe. Ama alttaki dal koyu pembe. Fuşya gibi böyle. Şurada şunun gibidir. Şöyle göstereyim. Şöyle şunun gibi.
Ne kadar güzel değil mi? Şurada da yavru ağzı olan açıyor. Tabii şu turp tohumlarımı kaldıramadım bir türlü. Şu anda da bunları suladığımız için bayağı bir sararmayacak. Suyu çekiyorum altlarından ama mecburen diğer çiçeklere damlama gideceği için mecburen şey yapıyorum. Bu da yıldız çiçeği. Gülnur Hanım tohumunu şeyini vermişti, soğanlarını. Açacak arkadaşlar. Size bunları açtıktan sonra da inşallah gösterebilirim. Böyle bahçemin son hali. Bunlar da saksılarda kendiliğinden yetişen domateslerim. Ama kocaman oldu. Bakar mısınız bir tanesi? Kızaracak yakında. <laughs> Böyle bayağı bir güzel oldular yani. Şurada semaverimiz de duruyor. Dün şeylere yakmıştık önceki gün Nimet Hanımlarla beraber, Yusuf Beylerle. Şu da kabaklarım arkadaşlar. Size kabaklarımı göstereyim. Bunlar işte yemeklik kabaklarım. Hatta bunu beraberce kopartalım. Ben önceki gün biraz kabakla pilav yaptım. Bulgur pilavını kabaklı yaptım. İlk defa kendi mahsulümüzü yedik arkadaşlar. Şöyle koyalım kabağımızı buraya. Üzerinde karıncasıyla beraber. Bakın. Hala daha içlerinde kabaklarım var büyüyen. Şöyle. Bunların da ilk şeylerini kopartmıştım ben. İlk kabaklarını. Hatta hala daha böyle bakın biraz hastalık gibi olan şeyler var. Bakın buna mesela hastalık gelmiş. Bunu kopartalım bakın. Bu sararmış, böyle çürümüş, kötü olmuş. Böyle olanları kopartıyoruz. Bunda iki tane neredeyse öyle vardı. Yani sapına ve yaprağına böyle bir şey geliyorsa arkadaşlar, altı güçlü gibi görünüyor ama hemen meyveye de yansıyor. Yani çok şey ilginç yani.
Kolay gelsin.
Ay sağ ol Halil Bey ya. Bu var ya, nasıl bir kurt bilmiyorum.
Tam sapıyla çok elleme.
Çok değişikler ya yani. Hopluyor gibi kıpırdıyor değil mi?
Evet. Yani kurt mu böcek mi? İki gözü var farklı.
İki tane gözü var. Neye ben? Kurbağaya da benziyor değil mi biraz gözleri?
Bunlar burada kalsın da Turan'a göstereyim.
Ya bunları kuş getirdi. Kuşun ağzından düştü bunlar. Küçücük serçe kuşunun.
Evet. Baksana ya.
Serçe kuşu mu onlar benim yavrularını getirdi.
Evet dur bak ya, şurada da yuvaları var.
Ama düşürdü.
Şurada yuvası var işte tam karşıda.
Evet.
Kuşlar da buradaydı. Evet. Çok ilginç bir şey. Bunun ne olduğunu bilmiyoruz. Öğreneceğiz şimdi, komşulara soracağız.
<laughs> Evet arkadaşlar, bugün de böyle bir yeşil kurtumuzla <laughs> veda ediyoruz.
Evet.
Size bahçemi gösterdim. <clears throat> Göstermeye çalıştım.
İlaç yaptığım için biraz boğazım, maske de takıyorum ama yine de boğazım biraz etkileniyor. Yani bazı aralara giremiyorum. Artık bahçem çok doldu. Çok şükür. Çok güzel oldu. Fasulyelerimi falan nasıl toplayacağımı bilemiyorum. Çünkü bayağı bir aralara zor giriyorum. Ama hep beraber yine size göstereceğim. Yani bahçemi ara ara göstereceğim. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.